Guys, what happened to my phone?
Hey guys, it's me, Francis. I love.
There's a two shot.
Kim bilebilirdi ki haftalar içinde on milyonlarca oyuncuya ulaşmış basit bir yapımın sonunu bu tarz insanların getireceğini? Evet, yanlış duymadınız. Telefonlarını kıranlar, çıldıranlar, bağımlılar. Yıllar önce interneti domine etmiş ve bana göre küreselde hyper casual yani basit temelli mobil oyunların önünü açmış bu yapımın sonunu getirdiler. Az sonra Flappy Bird'ün çıkış ve batış hikayesine, ayrıca yapımcısının başına gelenlere ortak olacaksınız. Hazır mısınız? Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. charmquell. Son videoda yaşadığım bazı sıkıntılar yüzünden yetmiş beş bin like olayını biraz geciktirdim. Bu yüzden kusura bakmayın ama elimde değildi. Bu videoda eğer yapacaksak, yani istiyorsanız bilmiyorum, direkt tarih vereyim, iki gün sonraya yirmi dördüne yeni video için direkt hazırlığa başlayacağım. Dong Nguyen bin dokuz yüz seksen beş yılında Vietnam'da Hanoi adındaki bir köyde doğdu. Henüz çocukken babası Dong'u eğlenmesi ve keyifli vakit geçirebilmesi için arcade salonlarına götürüyordu. Sektöre ufaklıktan itibaren ilgiliydi. Çocukluğuyla ilgili bilinen bu kısa bilgiler bir üniversitede verdiği röportajdan geliyor. Birazdan geleceğim. Her neyse, yıllar geçiyor ve Dong abimiz iki bin dörtlü senelerde, yani on dokuz yaşlarındayken Hanoi Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nde yazılımcılık okuyordu. Bir yandan da boş vakitlerinde basit oyunlar üretiyordu. Bu oyunların neredeyse hiçbiri internette yayınlanmadı. Kendi kendine makara olsun diye yapıp bitirip bir dosyaya koyuyor ve unutuyordu. Normalde bu senelerin devamını Wiki'de araştırırsanız iki bin beş senesinde Dong'a ait Dotgears adında bir şirkete denk geliyorsunuz. on dokuzlu yaşlarında yaptığı bu oyunları insanlara sattığını ve vergilendirmek için kurduğunu düşünmüştüm. Ancak hikayeyi yazdığım sırada bu tarihi o kadar saçma geldi ki detaylı bakmak istedim. Çünkü yaptığı en azından kayıtlı olan oyunların tamamı App Store ve Play Store'a iki bin on iki ve iki bin on üç civarlarında yüklenmişti. Dong hiç oyun yüklemediği yedi sekiz senelik sürede neden bir şirket kurmuş olsun ki? Muhtemelen Wiki hatalı veri veriyordu. Ben de ufak bir araştırmayla domainin kaynaklarının iki bin on bir senesinde alındığını fark ettim. Ayrıca kendi sitesinin altında da copyright'ın iki bin on bir senesinde alındığını görebiliyordunuz. Dong'un hikayesindeki bu ufak çatlak böylece kapanmış oldu. Tekrardan konuya dönecek olursak Dong abimiz üniversitesini bitirdikten sonra iki bin dokuz yılında Vietnam'da Punch Entertainment'ta çalışmaya başladı. Burada çalışırken boş zamanlarının çoğunda basit temelli oyunlar üretti. Ninjas Assault, Shuriken Block, Smashing Kitty gibi. Ve bu oyunları iki bin on bir senesinde kurduğu kendi ufak şirketi Üzerinden yayınlamaya karar verdi. Maalesef hiçbiri tutmadı. Bu oyunlardan elde ettiği gelirle yaşayamazdı. Bu yüzden bir yandan da Punch Entertainment'taki işine devam etti. iki bin on üç senesinde şirkette boş bir vaktinde çok popüler olan Angry Birds oyununda vakit geçiriyordu. Oyunu seviyordu. Fakat basit bir oyun gibi görünse de karmaşık bir yapısı vardı. Açı hesaplama, hız gibi faktörler onu yoruyordu. yirmi bir Mayıs iki bin on üç tarihine geldiğimizde ise Dong'un aklına bir fikir geldi. Tek eliyle bile oynayabileceği, bir insanın girdiği anda yalnızca yirmi saniyede mevzuyu kavrayabileceği bir oyun geliştirecekti. altmış yedi saatlik bir çalışmanın sonucunda Flap Flap ismini verdiği oyununu yarattı. Ve bu oyunu Dot Years şirketi üzerinden Play Store'a yükledi. Yalnız Play Store'da Flap Flap isim haklarına sahip bir oyun hala hazırda var olduğu için Dong abim ismi değiştirmek zorunda kaldı ve Flappy Bird adıyla birlikte yaptığı bu oyunu piyasaya sürdü. Bir beklentisi yoktu. Önceki oyunlarda olduğu gibi bu oyunun da tutmasını beklemiyordu. üç beş insan oynar sonra başka bir proje yaparız kafasındaydı. Zaten eğlence için yapıyordu. Bu yüzden öyle reklam vereyim, oyuncu çekeyim gibi bir derdi de yoktu. Ki tahmin ettiği gibi de oldu. iki bin on üç Mayıs, Haziran, Eylül, Ekim derken o kadar az kişi oynamıştı ki oyunu. beş ayda Flappy Bird adına internette yayınlanan tek yazı Twitter'a düşen Fuck Flappy Bird yazısı olmuştu. Kasım Aralık aylarına doğru bir anda herkes oyunu indirmeye başladı. beş bin, on bin, yüz bin şeklinde indirildi ve uygulama panellerinde listelenmeye başladı. iki bin on üç aralığında Play Store'da ilk defa Top elliyi gördü. on Ocak iki bin on dörtte ise dünya genelinde birinci sıraya yerleşti. A B D ve Çin storelarında en çok indirilen oyun haline aldı. Sonraki ay Birleşik Krallık'ta en çok indirilen oyun haline aldı. Hatırlayın, bizde de aynısı olmuştu. Ben mesela ortaokuldaydım o dönemlerde. Arka sıraya geçip bizim telefonlarla sürekli bu oyun oynardık. Bir tane Sony Xperia'm vardı. <laughs> Kasa kasa oynardım. PewDiePie'in iki hafta sonra yüklediği sakın bu oyunu oynamayın videosuyla beraber içerik üreticilerinin de eline düştü. Sonrasında kaos başladı. Aslında olanlar sıradandı. Yapımcısı ise beklenmedik şekilde büyük bir kaosun öncüsü olduğunu düşündü. Buraya kadar yükselişini dinlediniz. Peki sonrasında ne oldu? Ne oldu da bir anda bu büyük oyun unutuldu? Tarihler sekiz Şubat iki bin on dördü gösterdiğinde Dong Twitter üzerinden oyunu hem App Store hem de Play Store'dan kaldırdığını duyurdu ve şunları yazdı. Flappy Bird kullanıcıları için üzgünüm. yirmi iki saat sonra Flappy Bird'ü kaldıracağım. Dong'un bu açıklamasının ardından tüm Flappy Bird hayranları çılgına dönmüştü. Neden kaldırmak istediğini sorduklarındaysa Flappy Bird siz rahatladığınızda birkaç dakika içinde oynamak üzere tasarlandı. Ancak bağımlılık yapan bir ürün haline geldi. Sanırım bir sorun haline geldi. Ve bu sorunu çözmek için en iyisi Flappy Bird'ü kaldırmak dedi. Ayrıca bu yüzden geceleri uyuyamadığını, insanlara büyük bir kötülük yaptığını düşündüğünü belirtti. Böyle düşünmesinin sebebi ona Twitter'da yazan insanlardı. İddia sonucu birbirlerini döven çocuklar, kırılan telefonlar, depresyonlar, bağımlılar. Herkes Twitter'dan bu adamı ve yaptığı bu oyunu kötülüyordu. I G N gibi büyük oyun haber siteleri bu oyunun rezalet olduğunu söylüyorlar, kötü eleştiriler yazıyorlardı. Dong abim bilgisayarını kapatıp tüm bunlardan uzaklaşmayı denese de küresel bir oyun yaratmıştı ve ülkesinin haberleri peşini bırakmıyordu. Paparaziler fotoğraflarını çekiyor, gazeteler adamın fotoğraflarını basıyorlardı. İnternet siteleri bu adamın yaptığı oyunu konuşuyor, İnsanlar bu oyunu oynamak için deliriyordu. Kısaca tüm dünya kilitlenmişti lan bu oyuna, garip bir dönemdi yani. Dong abim ise Flappy Bird'ün inanılmaz derecede bağımlılık yarattığının farkındaydı. Bundan dolayı vicdan azabı çekiyordu. Oyunu tüm platformlardan silmesinin tek nedeni buydu. İşin garip tarafı oyunu kaldırdıktan sonra da ölüm tehditleri almaya devam etti. Öncesinde de insanlar tacizliyordu, sonrasında da tacizlemeye devam ettiler. Ancak hiçbiri önemli değildi. En önemlisi vicdanı rahattı. Burada bence çoğumuzun yapamayacağı bir şey yaptı. Oyun o dönemlerde günde elli ile yüz bin dolar arasında para kazanıyordu. Ve bunu sadece üste koyduğu şu ufak reklamdan kazanıyordu. Biraz daha reklam eklese günlük çeyrek milyon dolar gibi kazançlar olabilirdi. Bir düşünün. Bu kadar para kazandığınız bir oyunu yalnızca insanlar çıldırıyor ve telefonlarını kırıyor veya birbirlerine zarar veriyor diye kaldırıyorsunuz. Bunu kendi üstünüze alıyorsunuz. Saçma olansa işte bence tam burası. Bu Dong'un problemi değildi ki. Ailelerin problemiydi. Bir oyun yüzünden telefonunu parçalayan insanların kendi problemiydi. Flappy Bird'ün kaldırılmasının ardından bu oyuna benzeyen binlerce farklı versiyon geliştirildi. İstatistiklere göre o dönemde her on üç dakikada bir Play Store ve App Store'a Flappy Bird kopyası bir oyunun yayımı için demolar gönderiliyordu. Yetkililer buna bir dur dediler ve o dönemde gelen demoların yüzde doksanını reddettiler. Ama mümkün değil. Ekranda gördüğünüz bu görüntülerin oluşması kaçınılmazdı. Binlerce kopya ve on binlerce alternatif. Çok kazananları, hatta yüz binden fazla oy alanı bile oldu. Kısa dönem reklam geliri vurgunlarının ardından bir kenarda hepsi çürüdü. Hiçbiri Flappy Bird'ün yarattığı etkiyi yaratamadı. Bu yüzden insanlar eBay üzerinden Flappy Bird yüklü telefonları uçuk fiyatlarla satışa çıkardılar. üç bin dolar, beş bin dolar değil, doksan bin, yüz bin dolarlardan bahsediyorum. Hatta Türkiye'de bile Flappy Bird yüklü telefonlar çok uçuk rakamlara satıldı. İnsanlar gerçekten Flappy Bird'ü seviyor ve özlüyordu. O yüzden Dong'a son bir teklif yaptılar. Teklifin şartı uzun süre oynadığınızda mola ver uyarısı çıkmasıydı ve çıkmazsanız oyunun kapanmasıydı. Bu şartla Flappy Bird'ün geri gelmesini istemişlerdi. Dong Mart iki bin on dörtte eski Flappy Bird'ün geri gelmeyeceğini ancak değiştirilmiş bir versiyonunu tekrar piyasaya süreceğini söyledi. Hatta Twitter'da yeniden çıkacak mı sorusunu soran birine evet ama yakında değil dedi. Bunu dese de iki bin on dördün sonunda Amazon'a Flappy Birds Family adında bir oyun sattı. Bu oyun multiplayer Flappy Bird'tü. Sanırsam bu uygulamayı Amazon'un televizyon programına özel çıkarttılar. Başka hiçbir yerde yayınlanmadı. Evet, işte böyleydi. Flappy Bird akımından sonra iki üç yıl içerisinde yeni oyunlar geliştirmeye devam etti. Super Ball Juggling, Swing Copters iki, Fabby Talk, Ninja Spinki Challenge gibi ama hiçbiri onun kadar ünlü olamadı.